Şimdiki grubumuz Rectangular, e, köşeleri yuvarlatılmış Rectangular, Ellipse, Polygon, Star ve Flare Tool. Bu araçların temel kullanım özelliklerini ele alacağız. Zaten ilerleyen çalışmalarımızda Toolbox'taki tüm araçları kendi iç projelerinde daha detaylı bir şekilde göreceğiz zaten. Rectangular Tool, dikdörtgen, kare ve benzeri şekiller üretmede kullanabileceğiniz temel bir nesnedir. Rectangular Tool kullanırken klavyeden Shift'e bastığınız zaman tam bir kare elde edersiniz. Alt tuşuna bastığınız zaman ise merkezden dışa doğru sürüklenen bir nesne elde edersiniz. Klavyeden Shift'e de basarsanız aynı zamanda merkezden dışa doğru oluşan bir kare elde etmiş olursunuz. Çalışma alanına bir kere kliklediğinizde oluşturmak istediğiniz nesnenin genişlik ve yükseklik değerini girebilirsiniz. Bu değeri değiştirmeniz süre içerisinde her nesneniz aynı boyutta oluşacaktır. Diğer nesnemiz ise Rectangular Tool'un sadece köşeleri yuvarlatılmış bir farklılığıdır. Çalışma alanına bir kere kliklediğimiz zaman köşelerin yuvarlatılma yarıçap değeri burada girilebilir. Değer ne kadar yüksekse köşelerin yuvarlaklığı o kadar fazla olur. Diğer kullanım özellikleri aynıdır. Ellipse Tool. Yuvarlak nesneler, daire, elips gibi nesneler oluşturmak için kullanabilirsiniz. Az önce söylediğimiz Shift ve Alt tuşlarının etkileri burada da aynı şekilde geçerlidir. Klavyeden Shift'e bastığımız zaman tam bir daire elde edebiliriz. Alt tuşuna ve Shift tuşuna aynı anda basarsak merkezden dışa doğru büyüyen bir daire elde etmiş oluruz. Yine daire ile de çalışma alanına tıkladığımız zaman genişlik ve yükseklik değeri olarak değerler girmemiz mümkündür. Polygon Tool, köşe sayısını her seferinde değiştirebileceğimiz bir araçtır. Polygon Tool'u oluşturduğumuz zaman klavyemizden yukarı aşağı tuşlarına basarak köşe sayılarını girebiliriz. Bu şekilde köşe sayılarını istediğiniz gibi kontrol etmeniz mümkündür. Çalışma alanına bir kere kliklediğiniz zaman da köşe sayılarını istediğiniz gibi girebilirsiniz.
Bu nesneden sonra ele alacağımız Star Tool'dur. Star Tool, yıldız nesneleri oluşturmak için kullanabileceğiniz ideal bir örnektir. Star ile yine köşe sayılarını arttırmak, çoğaltmak mümkündür. Yine yukarı aşağı yönlendirme tuşlarıyla bunu çok rahat bir şekilde gerçekleştirmemiz mümkündür. Çalışma alanına bir kere kliklediğiniz zaman yine köşe sayılarını belirleyebilir. İç yarıçap değerlerini girmeniz mümkündür. Her seferinde bu değerleri farklılaştırdığınız zaman farklı nesneler tam ya da istediğiniz yıldız şekline ulaşabilirsiniz. Şimdiki aracımız ise Flare Tool. Mercek <clears throat> patlaması aracımız. Bu aracımız çok ilginç. Özellikle Photoshop'ta lens flare efektini andıran bir özelliği var. Çalışma alanına bir kere kliklediğimiz zaman kontrol paneli birlikte çıkar. Bu kontrol paneli aynı anda değişiklikleri çalışmanıza yansıtacaktır. Açısını değiştirin. Her seferinde açısı da çalışma alanında değişecektir. Flare Tool Options ile bütün kontrollere sahipsiniz. Aradaki mesafeler, ışık patlamasının uzaklığı, mesafesi hepsini değiştirmeniz mümkündür. Ve değişiklikleri aynı anda izleyebilirsiniz. Saydamlık değerlerinin artı ve eksi yönlere gitmesini belirleyebilirsiniz. Yine parlaklık ve kontrastlığını ayarlayarak biz buradaki etkiyi güçlendirmeniz mümkün. Yani ışık patlamasının haliyet etkilerini buradan glow parlamasının gücünü arttırabiliriz. Bu şekilde e, hangi çalışmanızda kullanabileceğiniz, yani güneş etkisini e, yansıtabileceğiniz, parlama etkisini vermek istediğiniz noktalarda bu uygulamayı başarılı bir şekilde kullanmanız mümkündür.